Evet arkadaşlar, bu gece aslında geçen tam dolunay vardı da bu sefer yarım bir ay var. Şu aya bir zoom girmek istiyorum kamerayla hazır gelmişken. Kilometrelerce ötede bir ay var. Canon kamerayı getirmişken şunu bir çekeyim istedim. Ee, bugün galiba on dört Eylül olması lazım iki bin yirmi iki. İşte böyle aylı gecelerde. Geçen tam bir dolunay vardı. Fakat yakalayamadık. Cep telefonuna çekmeye çalıştık ama maalesef cep telefonu böyle çekmiyor. Kusura bakmayın, elimde tripod olmadığı için odaklama sorunu yaşıyor. Şu an odaklama sorunu evet şu an düzeldi. Canon kamerayla. Evet, ayın ne kadar güzelliğini şöyle bir göstermeye çalışalım. Azıcık daha zoom girebilseydim çok iyi olacaktı ama kamera maalesef fazla zoom giremiyor. Yani elli yedi x, elli yedi x yazıyor kamerada zoom özelliği ama bu ancak bu kadar şey yapabiliyor arkadaşlar. Bu kadar zoom girebiliyor. Evet, olduğu kadar artık yapacak bir şey yok. Çünkü dediğim gibi bayağı görmüş olduğunuz gibi kilometrelerce uzaklıkta. Evet, şimdi köy yerindeyiz. Misini tarafındayım. Bir de şurada arkadaşlar bir yıldız var. Bakayım onu da bir zoom girebilirsem. Gireceğim. Maalesef ay gibi olmadığı için yıldızı pek göstermiyor ama ama bu dolunayı dediğimiz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde bir netlesin. Şu anda netledi. Demin dere boyundaydım. Şimdi geldim köy tarafındayım. Evet. Şu ayı yakalamış ki arkadaşlar çekeceğim. Hiç kaçarı kuçarı yok.